Şimdi e, engelli maaşı, evde bakım maaşı ve diğer maaşların arkadaşlar hepsinin e, kuralları var. Hepsinin şartları var. En önemli şart da gelir kriteridir, kriteridir arkadaşlar. Gelir kriteri. Şimdi engelli maaşında gelir kriteri şu. Deniliyor ki adresinizde bulunan gelirleri toplanıyor. Kişi sayısına bölünüyor. Engelli maaşında da e, kişi başı geliriniz asgari ücretin üçte birini geçmiyorsa maaşınız kesilmez denilir. Yani bu nedir? Bugün itibariyle iki bin sekiz yüz otuz beş T L. Evde bakım daha yüksek.
Evet.
Evde bakım maaşının kesilebilmesi için kişi başı gelirinizin asgari ücretin e, üçte ikisinden fazla olması lazım. O da beş bin altı yüz civarı bir rakam yapıyor. Arabayı aldınız. Arabayı aldınız. Araba ne oldu? Araba piyasa bedeli. Bu rayiç bedelinin yüz yirmide biri hesaplanıyor. Sizin aylık gelirinize ilave ediliyor. Aracın e, kasko bedeli, pardon, rayiç demişim.
Hı hı.
Kasko bedelinin yüz yirmide biri sizin gelirinize eklendiğinde eğer geliriniz bu kriteri aşarsa, muhtaçlık sınırını aşarsa, yani engelli ve yakını için iki bin sekiz yüz otuz beş T L'yi, evde bakım için ise beş bin altı yüz T L'yi geçerse maaşınızın kesilme ihtimali var arkadaşlar. Kesilir yani. Ama aracı aldınız, hesaplama yapıldı, geçmiyor, o zaman kesilmez.
Hocam e, biz genelde hani araç almadan önce bir sosyal hizmetlere e, ya da sosyal yardımlaşma vakıflarına gidin. Hani şu şu şekilde araç almak istiyoruz. Hani maaşlarımız kesil, kesilir mi diye böyle bir danışın diye tavsiyede bulunuyoruz.
Yapılabilir tabii ki, yani iyi niyetli bir dersiniz.
Hı hı.
Tabii ki bu kurumlara sorarsanız e, oradan bir hesaplama yapabilirler, size bilgi verirler. E, güzel bir yöntem ama işte her kurum bunu bu kadar açık olmayabiliyor. Herkes bu şekilde bilgi vermeyebiliyor. Hani evinizden ben kendim hesaplayayım derseniz bu şekilde hesaplamanız gerekiyor.
Hı.